Evet sevgili gönül dostları, olmadan olmaz. Bu hafta nerede? Eğerli Başköy'ümün Sarıçam Yaylası'nda, Orta Dağ mevkiinde. Siz hiç isli e, çaydanlıkta çay içtiniz mi? Bunun lezzetini hiç biliyor musunuz? Vallahi ben de küçükken içmiştim ama yıllar sonra ilk defa şimdi içeceğim. İnşallah onun lezzetini de sizlerle paylaşacağım. Güzel bir ortam, köyümün yeşillikleri, bir kış ortamı. Sevgili koordinatörüm gösterirse de mutlu olurum şu köyümün güzelliklerini. Ee, bir stres atalım dedik. Ankara'nın stresli havasından böyle e, kurtulmak adına böyle bir, e, bir iki saatte olsa buraya gelip şu isli çaydanlığın çayından içmek istedim. E, kapanışta da sizlere yarın e, ekranlarda söyleyeceğim güzel bir türküyle e, kapatmak istiyorum. Bir daha arama, halımı sorma, İnanmaz bu deli senin sevdana. Viraneye döndüm senin yüzünden. Sakın ola zalim, çıkma karşıma. Soranlar olursa öldü dersin. Git benden uzağa, gözüm görmesin. Benim bu halımın sebebi sensin. Dilerim Allah'tan yüzün gülmesin. Soranlar olursa öldü dersin. Git benden uzağa, gözüm görmesin. Benim bu halımın sebebi sensin. Dilerim Allah'tan yüzün gülmesin.